Elektriksel potansiyel soru çözümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Buyurun.
Evet, ilk sorumuza bakalım. Artı iki Q yüklü cisim O noktasından D kadar uzaklığa sabitlenmiştir. Artı Q kadarlık yükü sonsuzdan O noktasına getirmek için yapılması gereken iş kaç K Q bölü D'dir? Şimdi sonsuzdan bir cisim getiriyoruz. Sonsuzdan bir cisim getirmek için e, hemen şunu söyleyeyim. Bize neyi sorulmuş? Bunun yapılması gereken iş, yani potansiyel enerji. Neydi? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D.
D kare. D. Evet. Hı hı.
Enerji olduğu için D diyorduk. Şimdi biz bunu sonsuzdan getiriyorsak o zaman bizim uzaklığımız sonsuz mu olacak hocam?
Evet.
Demek ki sonsuz olursa buradaki potansiyelin tamamı ne oldu? Şurası sayı bölü sonsuzdan sıfır oldu.
Sıfır.
O zaman biz burada yapılması gereken işi son enerji eksi, yani E iki eksi E bir olarak yazabiliriz. Sondaki enerji eksi ilk enerji.
Hı hı.
Biz burada neyi bulduk aslında? İlk enerjiyi bulduk.
Hı hı.
Sonsuzdan getirdik. sıfır oldu. Yani E bir eşittir sıfır. Şimdi E ikiye bakalım. Yazalım. E iki ne olacak? K çarpı artı iki Q e, yüklü bir cisim O noktasından biz ne yapıyoruz? Q kadarlık yükü getiriyoruz. Geldi O noktasına, bunları koyduk. Ne olacak? iki Q çarpı Q bölü D eksi ne diyoruz?
iki Q D sıfır.
sıfırdı. O zaman burada yapılması gereken iş ne oldu? iki K Q kare bölü D kadar oldu.
D. Peki bir şey soracağım. Bu yükün bu taraftan mı getirildiğini yoksa çaprazdan vesaire bunlar önemli mi?
Sonsuzdan getirdiğimiz için zaten sıfır olacağı için onun bir önemi yok.
Evet, önemi yok. Doğru.
Son durumda da O noktasına konulacağı için zaten uzaklık D kadar olacak.
Tamam.
Bir şey değişmeyecek. Evet, ikinci sorumuz Q bir, Q iki, Q üç yükleri bir üçgenin köşelerine sabitlenmiştir. Buna göre elektriksel potansiyel enerjileri kaç K Q kare bölü D'dir diye sorulmuş bizlere. Bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
İkizkenar bir üçgen oluşmuş.
Ha, iki, ona baktım.
iki D, iki D, üç D.
Ha, şunu görmemiştim.
Hı hı.
Tamam. O zaman sırasıyla ne yapıyoruz? Birbirlerine göre durumlarını yazıyoruz. Yazalım. Elektriksel potansiyel enerji. Şimdi bir ile iki yazalım. K çarpı dört Q çarpı altı Q bölü iki D. Devam edelim. Şimdi iki ile üçü yazalım. Eksi, çünkü işaret eksi olduğu için K çarpı iki Q çarpı altı Q bölü üç D.
K çarpı.
Eksi, yine bunun eksisi geldi başa. K çarpı dört Q çarpı iki Q bölü iki D. Şimdi buradan sadeleştirerek gidelim. Şurada iki kaldı, on iki oldu burası. on iki K Q kare bölü D eksi, şu gitti iki dört oldu. dört K Q kare bölü D eksi, şunlar gitti. Bu da dört K Q kare bölü D kadar oldu.
Hı hı.
sekiz dört mü kaldı hocam buradan?
Hı hı.
Ee, dört K Q kare bölü D kadar olacak cevabımız.
dört. Peki bir diğer soru.
Evet, bir şimdi e, nokta potansiyeli ile ilgili bir soru. Q bir, Q iki, Q üç yükleri O noktasının etrafına şekildeki gibi sabitlenmiştir. Bu yüklerin O noktasında oluşturdukları potansiyel kaç K bölü K Q bölü D'dir? Şimdi bakalım sırayla ne yapıyoruz? O'ya göre potansiyel yazıyoruz. Elektriksel potansiyel neydi? K çarpı Q bölü D kadardı. O zaman yazalım. V O eşittir. Şimdi Q bir yazıyoruz ilk başta. K çarpı dört Q bölü D.
Eksi, başında eksi olduğu için K çarpı iki Q bölü iki D artı K çarpı dokuz Q bölü üç D dedik.
Hı hı.
Şimdi şu şunu götürdü.
Hı hı.
Şurası neyse şöyle yazayım. dört K Q bölü D eksi K Q bölü D artı şunu sadeleştirdik. üç K Q bölü D. Evet, yedi altı mı geldi hocam?
Hı hı.
altı K Q bölü D. Q, Q yine başladı.
K Q Q Q Q Q.
Evet, bir diğer soru. K L kürelerinin yatay düzlemdeki K noktasındaki potansiyeli iki V'dir. Buna göre K küresi bulunduğu noktadan L noktasına taşındığında K noktasındaki potansiyel kaç V oluyor demiş. Soruyu unuttum. iki ne? K noktasının.
Bu buraya taşındığında
Yok, öncesi neymiş? K, <laughs> K L kürelerinin Allah'ım ya.
K noktasındaki şuradaki potansiyelleri iki V.
Ha, ben buraya iki kere K demişim hocam ya. Şunu şuraya taşıyoruz ya, hepten birbirine girmiş.
Burası iki V.
Tamam.
Şuradaki potansiyel iki V.
Aha, tamam.
Buna göre K küresi bulunduğu noktadan, K küresi nerede? Şurada. L noktasına taşındığında buradaki potansiyel.
Ya ben aslında bunları A, B yapalım. İkisine de K L demişim, karışmış.
K. Hı hı.
Yani şimdi ilk başta şuraya göre, tamam, şu K'ye göre şu küreyi alalım.
Yok. Hı hı.
otuz Q'luk küreyi alalım.
Hı hı.
Şimdi hocam şurası altı D, şurası sekiz D ise buranın uzaklığı ne olur?
on. on D.
on D hipotenüsten. Şimdi yazalım. O zaman neymiş burası? Toplamı iki V kadar mıymış?
Hı hı.
iki V eşittir K çarpı otuz Q bölü on D artı değil eksi K çarpı on altı Q bölü sekiz D.
Artı. Eksi. sekiz D.
Yani iki V eşittir ee, iki
üç Q, iki Q, K Q D U.
K Q bölü D eşittir iki V oldu. Şimdi diyor ki bunu al buraya taşı diyor.
Hı hı.
Artık bu buraya gelsin diyor. Yani burası artı otuz Q olsun diyor. K'ya göre tekrar yaz diyor.
Hı hı.
Yazalım. V K eşittir K çarpı otuz Q bölü altı D eksi K on altı Q bölü sekiz D.
altı D.
beş, iki ne kaldı?
üç K Q D U.
V K eşittir üç K Q bölü D. Peki ha, şurası iki V idi.
Şurası iki V idi. altı V olacak.
O zaman yeni oluşan V K'daki elektriksel potansiyelimiz altı V kadar oldu. Ka- kamera kırıldı galiba.
Kameraya mı vurdum?
<laughs>
Ne hocam ben? Seni mi kamera?
Evet, diğer soru. Artı on Q elektrikli. Hocam fenalık geldi Q'lar. <laughs> Niye şöyle bizi?
Biz bunlara pıs diyoruz. <laughs> on pıs elektrikli yüklü.
Art, artı on Q pıslı elektrikle yüklü kürenin K noktasındaki potansiyeli V K, L'deki V L'dir. Buna göre V K bölü V L nedir? Şimdi bu artı on Q'muş arkadaşlar.
Peki K noktası nerede? İçeride. Biz şunu söylemiştik. İçeride deyince bir aklıma neyse espri geldi.
Evet, evet, evet. Reklama girmiyoruz.
Şimdi <laughs> şimdi artı on Q. Biz şunu demiştik. Eğer noktamız içerideyse ne yapıyorduk? Biz bunu uzaklığını yüzey olarak alıyorduk. Yani aslında içeride ya da yüzeyde olduğunda elektriksel potansiyel V K Q bölü R kadardı.
iki R.
Yani şey yarıçapı burada iki R kadar olmuş oluyor.
iki R değil mi?
Şimdi o zaman V K'yı yazalım. K çarpı on Q bölü iki R. Yani beş K Q bölü R oldu. Geldik L noktasına. V L eşittir. Ne kadar uzunluktaysa onu alıyorduk. K çarpı on Q bölü iki dört beş R. O da ne oldu hocam? iki K Q bölü R. Bunları oranlayalım demiş.
beş bölü iki.
Aynen öyle. V K bölü V L yazacağım. İnat ettim. beş bölü iki.
Kalemleri bitirdin.
Geldik diğer sorumuza. K L kürelerinin yükleri sırasıyla eksi Q artı dört Q kadardır. X, Y, Z noktalarındaki potansiyeller V X, V Y, V Z nedir? Şimdi X'e bakalım. V X eşittir. Önce L'yi mi alalım? Ya da K'yi alalım. Hangisini alalım? Bu eksi olduğu için önce L'yi alalım.
Hı hı.
Ee, K çarpı dört Q bölü uzaklığımız iki R, yarıçapını alacağız.
iki R.
Eksi K çarpı Q bölü yine e, bunun yarıçapı beş R.
beş R.
Şimdi evet. Bunu beş ile genişletelim.
Yardımcı olayım mı?
Evet. Şunu beş ile şunu iki ile genişletelim. yirmi, yirmi eksi ikiden
on sekiz K Q bölü on R.
on R. Bunu da sadeleştirelim. dokuz K Q bölü beş R. Doğru mudur?
Doğrudur.
Geldik Y'ye. Yazalım. K çarpı dört Q bölü Y noktası bir, iki, üç.
dört R.
Ne? üç değil mi hocam?
üç R. Özür dilerim.
üç R.
Ne biçim çizmişsiniz?
Eksi K çarpı yine içinde olduğu için aynen beş R.
beş Q. beş
Ee, şunu beş ile şunu üç ile yirmi, yirmi eksi on yedi mi oldu?
on yedi.
on yedi K Q bölü on R.
beş R. Pardon on R. Özür diliyorum, doğru.
on, on beş R.
on beş R.
on beş R.
Haklısınız.
<laughs> V Z.
Ama vallahi kaç saattir çekimdeyiz ha. Bakmayın öyle.
Bir de şey artık böyle hep K, Q.
Evet, tekerleme gibi.
Z. Beynim durdu. K çarpı dört Q bölü beş R eksi K çarpı Q bölü beş R.
Beyni duruyor.
Çünkü her ikisinin de uzaklığı aynı oldu bu sefer.
Hı hı.
O da ne oldu?
K üç Q bölü beş R.
üç K Q bölü beş R.
Hepsini de bulmuş olduk.
Aynen.
Oranlamayı siz yapın sorarsa. Sormuyor burada.
Evet, geldik diğer sorumuza. Artı dokuz Q yüklü cisimle Q iki yüklü cismin O noktasındaki elektrik alanı E'dir. Buna göre K noktasındaki elektriksel potansiyel kaç K Q bölü D'dir? Her bölme eşit, aralıklı ve D kadar uzaklıkta denmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz burada Q ikinin yükünü bulacağız. Bulduktan sonra K noktasındaki elektriksel potansiyelini bulacağız. Hemen bunu ne yapıyorduk? Bileşenlerini ayırıyorduk. Hocam şu bizim büyük kalemlerimiz vardı.
Bileşenlerini ayırıyor.
Burası bir birim olduğu için E kadar, burası iki birim olduğu için iki E kadar. Artık bunu unuttuk. Buyurun. Devam ediyoruz. Şimdi geldik şuraya. E eşittir K çarpı dokuz Q bölü bir, iki, üç.
üç D.
üç D'nin karesi elektrik alan.
Karesi mi? Elektrik alanı dokuz D kare.
Elektrik alan. Aha. dokuz D kare. Çocuklar diyecek ki ne yapıyor bunlar? Bir oradan bir oraya geçiyorlar. Önce
Oradan elektrik alanı ver, burada da elektriksel potansiyeli soruyor ama.
aynen öyle. O zaman o zaman E ne oldu?
Niye böyle diyorsun ki?
K Q bölü D kare kadar oldu.
Hı hı.
Devam ettik. Şimdi iki E'ye bakalım. iki E eşittir K çarpı Q iki bölü iki D'nin karesi yani dört D kare. O zaman şuraya E yerine şunu yazarsak iki K Q bölü D kare eşittir K Q iki bölü dört D kare.
Hı hı.
K'lar gitti. D kareler gitti. E, Q iki eşittir sekiz Q mu geldi hocam?
Evet.
Q eşittir.
Kendileri artı sekiz Q yüklü.
Aynen.
Buradaki elektriksel potansiyeli ben bulayım mı?
Olur.
Buradaki elektriksel potansiyeli bulmak için V harfiyle gösteriyoruz. Neydi arkadaşlar? Ee, K çarpı sekiz Q bölü üç D artı şuradan baktığımızda K çarpı dokuz Q bölü iki D. Bunu iki ile çarparsak, bunu üç ile çarparsak yirmi yedi, on altı daha kırk üç K Q bölü <laughs> altı D olacaktır. Doğru yaptım mı acaba?
Doğru olması.
yirmi yedi, on altı daha kırk üç.
<laughs> Doğru doğru. Doğru hocam.
Aferin bana.
Geldik başka bir soruya. Her birinin elektrik, artık sıkıldık diye U vermişiz. Her birinin elektrik yükü artı iki Q olan noktasal iki cisimden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi cisimler arasındaki uzaklık iki D iken U bir. He he.
üç D iken U iki oluyor.
Şimdi şöyleymiş. Öncelikle aralarındaki uzaklık iki D, her ikisinin yükü de artı iki Q imiş. Bu durumda U bir. Aralarındaki uzaklık üç D olursa U iki oluyor.
U iki
Peki U dediğimiz nedir? Potansiyel enerjidir. ÖSYM U diye de sorabilir, E P diye de sorabilir. Sorulmuşu U olarak var. O yüzden bunu da unutmayın arkadaşlar.
sorulmuşu var.
K Q bir çarpı Q iki bölü D'dir. Şimdi U biri yazalım. U bir eşittir K çarpı iki Q çarpı iki Q bölü iki D.
iki D.
Yani ne oldu? iki K Q bölü D.
Hı hı.
U iki K çarpı iki Q çarpı iki Q bölü üç D. O da ne oldu?
dört K Q bölü üç D.
üç D. Oranlayalım.
üç bölü iki.
U bir bölü U iki üç bölü ikidir.
Aslında burada yükler hiç etkilemiyor. Direkt olarak aradaki uzaklığa bakıyoruz.
Aradaki uzaklık aynen öyle. Evet, geldik son sorumuza. Son sorum bilmiyorum, attım. Son soruymuş gerçekten. İçime öyle <laughs> doldu. Şimdi
Sana şükürler olsun ya Rabbi, bugünleri de gösterdin bize.
Q K ve Q L yüklü cisimler şekil birdeki gibi olup birbirine dokundurulup ayrılıyor. Bu işlem sonunda cisimlerin yükleri Q K üssü ve Q L üssü olduğunda şekil ikideki gibi O noktası etrafına sabitleniyor. Buna göre O noktasındaki elektriksel potansiyel kaç K Q kare bölü D'dir?
Yani aslında olay nedir? Öncelikle bunları birbirine dokunduruyoruz. Dokunma ile elektriklenme onuncu sınıftan hatırlayacağız.
Hı hı.
Daha sonrasında bunları alıp bir yere sabitleyip soruyu çözeceğiz.
Hı hı.
Şimdi öncelikle formülümüz şuydu. Son yükleri bulabilmek için mesela Q son diyelim. Şöyle de şöyle. Toplam yük Q K artı Q L bölü R K artı R L. Önce mesela K'nin son yükünü buluyorsak K'nin yarıçapıyla, R'nin son yükünü buluyorsak L'nin yarıçapıyla çarpıyorduk. Şimdi bakalım. K'nin son yükünü bulmak isteyelim. Yazalım. Eksi iki Q artı on iki Q bölü iki R artı üç R çarpı iki R. Şurası on, on bölü beş yani dört Q mu oldu hocam?
Hı hı.
L'nin son yüküne bakalım. Şurası on Q bölü beş R idi. Çarpı üç R dersek o da altı Q mu oldu?
Hı hı.
O zaman şurası demek ki neymiş? dört Q kadarmış. Şurası da altı Q kadarmış.
Hı hı.
Şimdi O noktasına göre nesi diyor? Elektriksel potansiyelleri nedir diye soruyor. Yazalım. V O eşittir K çarpı dört Q bölü dört D artı K çarpı altı Q bölü üç D.
Hı hı.
Ee, V O eşittir üç K Q bölü D mi oldu hocam?
Hı hı.
üç K Q bölü D.